Başladılar. Osmanlı ve Türk çizgilerini New York'a taşıdılar. Caroline Koç ve Banu Yentür, Haremlique isimli markalarının ikinci yurt dışı mağazasını Beyrut'tan sonra New York'ta açtı. Ev dekorasyonundan tekstile pek çok Anadolu ve Osmanlı deseni artık New York vitrinlerini süslüyor.
Anadolu ve Osmanlı çizgilerini taşıyan Haremlique, Türk kahvesiyle başladığı yolculuğunda artık yeni dünyayı keşfetme hazırlığında. İş adamı Mustafa Koç'un eşi Caroline Koç ve moda tasarımcısı Banu Yentür'ün yarattığı markanın en yeni mağazası New York'ta beşinci Cadde ile on birinci Sokağın kesiştiği bölgede açıldı. Açılışa New York'taki Türk camiasından ilgi büyüktü. Geçtiğimiz yıllarda yitirdiğimiz ünlü müzik adamı Ahmet Ertegün'ün eşi Mika Ertegün de Haremlique mağazasını ziyaret eden ilk isimler arasındaydı. Ve Caroline Koç hedeflerini anlattı.
Biz de tabii dizaynın başkenti New York diyebiliriz. Çok canlı ve e, dolu dolu bir şehir. E, burasının bizim için iyi bir destinasyon olduğunu düşünüyoruz. Bizim markamıza uygun bir e, konumu var. O yüzden buraya taşımak önemli olduğunu düşündük ve New York'u seçtik. Burada ne de olsa dediğim gibi hani e, lüks markalara ve e, güzel ürünlere büyük bir ilgi var. E, burada başarılı olmak hani insanı bir yere vardığını gösterir. Umarım beklentilerimiz var. Çok güzel de bir e, geri dönüşüm alıyoruz. İnşallah e, iyi olacak.
Banu Yentür ise Amerikalıları Türk kültürünün getirdiği farklılığın çok etkilediğini söyledi.
Amerikan Üniversite Ligi'ndeki derbi maçında oyuncuların heyecanı